Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü Cem Dinç, hastaların yol ve refakatçi ücretlerinin ödenmesine ilişkin usul ve esasları ile ilgili değişiklikleri K R T Haber'e anlattı.
Kurumumuz, Sosyal Güvenlik Kurumu yol ve hastaların yol ve gündelik giderleriyle alakalı yeni bir uygulamaya geçti. Buna göre en büyük değişiklik ikamet yerinin tanımının değişmesi. Yani burada yerleşim yeri, hastanın yerleşim yeri daha önce ikamet yeri olduğu olarak kabul edilirken eski sistemde, bu yeni sistemde, uygulayacağımız sistemde ikamet yeri hastanın hastaneye başvurduğu hastane hangisi ise orası olarak algılanıyor. Yani bu ne demektir? Bunun yapacağı değişiklik şudur. Balıkesirli bir vatandaşımız tatil için Antalya'ya gittiğinde, Antalya'daki üniversite hastanesine başvurduğunda buradaki işlemleri Üniversite Antalya'daki üniversite hastanesi Ankara'ya ya da başka bir ilimize, İstanbul'a farz edelim gönderdiği zaman, sevk ettiği zaman bütün işlemleri buradan Balıkesir'den yapmadan bütün işlemleri e, Antalya'dan halledebilecek ya da başvurduğu merkezden halledebilecek. Getiren en büyük yeniliklerden bir tanesi bu. Yine ikinci olarak e, daha önce sıfır on iki yaş arasındaki hastalarımız ile yüzde altmış yaş sınırı olmadan yüzde altmış orandaki sakat vatandaşlarımızın yol ve gündelik giderleri kesintiye uğratılarak veriliyordu. Bu yapılacak, yapılan bu değişiklikler, değişiklikle, değişiklikle ilgili olarak da herhangi kesintiye gidilmeyecek. Tam olarak yol ve gündelik giderleri verilmiş olacak. Yine yatarak tedavi gören hastalarımız, vatandaşlarımız e, gündelik alabilecekler Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan. E, bunların refakatçıları yine gündelik alabilecek ve refakatçıları ayrıca hangi hastanede hizmet görmüşler ise e, o hastanede faturalandırmak kaydıyla yemek giderleri de Sosyal Güvenlik Kurumu olarak karşılanacak. Faturalandırma, yalnız burada faturalandırma çok önemli. Yine bizim ilçeler arasında ilçeden merkeze özellikle gelen sağlık hizmeti almak isteyen vatandaşlarımız e, üniversite hastanesi olmak kaydıyla yol giderlerini ödüyoruz. Ancak üniversitelerin ilgili bölümleri yok ise bu tür işlemleri devlet hastaneleri yap- yapabilirler.
Dinç, hastaların ödemelerden yararlanabilmesi için yapması gerekenleri de anlattı.
Yararlanması için e, bize beyan önemli. Beyan edecekler yaptıkları masraflarla alakalı. Ve bizim Sosyal Güvenlik e, Sağlık Merkezi Müdürlüğümüz aracılığıyla bu ödemeler kendilerine yapılacak. Yap, e, elden fatura ödemesi karşısında parayı elden ödeyeceğiz ya da banka hesabına yatıracağız.